Sivil Toplum Geliştirme Merkezi Derneği aslında 20 yıldır var olan bir dernek ve hani sivil toplumun özellikle taban örgütlerin, yerel STÖ'lerin kapasitesini güçlendirmek üzere kurulmuş bir dernek. Kendisi de bir dernek olan bir kurum. Bu çay vakti buluşmalarıyla aslında depremin ilk gününden beri sahada çalışan yerel örgütlerin ve gönüllülerin buradaki örgütsel ihtiyaçlarını anlamak için ve bunun sonrasında da bir rapor oluşturmak için deprem bölgesine geldik. Dün Adana'daydık. Bugün Maraş'tayız. Yarın Gaziantep'te ve sonraki günde Hatay'da yerel STÖ'lerin ihtiyaçlarını, örgütsel ihtiyaçlarını anlamak için toplantılar yapıyoruz. Adana aslında depremden çok fazla etkilenmemiş bir bölge. Oradaki yerel STÖ'ler biraz daha deprem bölgesine yönelik bir böyle koordinasyon merkezi gibi çalışmışlar depremin ilk gününden beri. Dolayısıyla aslında birebir de çok etkilendiklerini görmedik ama tabii hani sürekli buraya gelip gittikleri için, buradaki koordinasyon mekanizmalarına dahil oldukları için de büyük bir yani aslında esenliğe dair bir ihtiyaç gördük Adana'daki örgütlerin. Yani iyilik hallerine dair örgütlerin bir ihtiyacı tespit etmiş olduk. Maraş, evet, yani aslında Suriye krizinden beri burada hem uluslararası dernekler hem yerel örgütler çok aktiflerdi. Ama deprem çok etkilemiş. Yine de depremin ilk gününden beri sahada olanlar yerel örgütler ve halkın kendisi aslında, yani farklı mekanizmalarla kurulan gönüllü mekanizmaları varmış ama bütün faaliyetleri her bir derneğin çok etkilenmiş diyebiliriz. Hem böyle bir burada da yine kendi çalışanlarının iyilik hallerine dair bir ihtiyacı benimsedik ve tabii herkesin bahsettiği koordinasyona dair ihtiyaçları gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. Aslında böyle o gönüllü rotasyonunu ya da çalışan rotasyonunu çok fazla sağlayamadığı için sivil toplum özelinde konuşuyorum. Tabii ki yoruldu yani burada çalışan insanlar. Aslında bu kadar yoğunluklu ikinci travmaya maruz kalmaması gerekiyor. Ne çalışanların ne de gönüllülerin. Ama oradaki o mekanizmayı kurmakta hani sivil toplumda biz, yani Türkiye'deki sivil toplum olarak yani güçlü, Türkiye'de sivil toplum her zaman çok güçlü bir aktör ama bu konuda birazcık zayıf kaldı diyebilirim.